Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte birbirinden güzel oyuncak bebeklerin paketlerini açacağız. Barbie, Ever After High, Monster High, Stefie Love, Liv okuldan sonra. Hadi bakalım paketlerimizi açmaya başlayalım mı? Bu bebeklerden iki tanesinin paketini açmıştım. İlk bebeğimiz, erkek bebeğimiz daha doğrusu, Alacakaranlık filminden tanıdığınız Edward. Edward bir vampirdi ve Bella adlı kızı seviyordu. Bu da işte o filmin başrol karakterlerinden. Edward'ın üzerinde siyah bir smokin var. İçerisinde beyaz bir gömlek, beyaz bir yelek, kirli beyaz, e, beyaz bir papyonu var. Ayakkabıları da siyah. Edward'ın teni bembeyaz. Biraz ürpertici görünüyor aslında. Saçları da arkaya doğru taranmış, iyice jölelenmiş. Soğuk bir görüntüsü var. Çünkü bir vampiri canlandırıyor. Bir bebeğimiz daha var. Bununla da video çekmiştim. Mutlu Yıllar Barbie bebeği. Bu bebek çok geç geldi Türkiye'ye. Onu da şöyle açalım hemen. İşte çocuklar, bu da çok güzel bir bebek. Oldukça gösterişli bir elbisesi var, kabarık. Önünde metal görünümlü bir aksesuar var elbisesinin ön tarafında. Küpeleri de oldukça şık ve gösterişli, uzun sarkık küpeler. İşte elbisenin arkası da böyle, saçları dalgalı. Gösterişli bir bebek. Liv okuldan sonra bebeği. Bunun paketini açalım. Bakalım o nasılmış. Artık açalım paketimizi. Liv okuldan sonra Sophie bebeği. Sophie scooter'ın üzerinde rüzgarı hissetmenin en iyi yolu yeni scooter'ım ile gezmek. İçindekiler bir bebek, bir kıyafet, bir tarak, bir de gözlük. Fakat gözlüğü bulamadım. Düşürmüşüz sanırım. Bebeğimizi çıkaralım. Liv okuldan sonra bebeğimizi paketinden çıkardık. Bacakları bükülebiliyor. Pembe babetleri var. Elleri, kolları, ayakları bükülebilen bebeklerden. Kolunda da bir bileziği var. Eteği okul eteğine benziyor. Küpeleri güzelmiş. Ben de halka küpeleri çok severim. Bebeğin yüzü biraz çok büyük geldi bana. Özellikle başı gövdesine göre daha büyük bence. Elleri, kolları, ayaklarının bükülmesi gerçekten çok güzel. Evet işte çocuklar, bu da Liv okuldan sonra bebeğimizdi. Onu da böyle koyalım. Şimdi de Ever After High'dan Dexter Charming bebeğimizin paketini açalım. Yakışıklı bir erkek bebek.
Dexter her beyaz atlı prensin olması gerektiği kadar cesur ve kahraman. Yapması gereken tek şey kendisine inanmak. Gerçek aşkım için bir beyaz atlı prens olmak. Ne dediğini bilmiyorum ama gözlüğümü çıkardığımda kızlar kendinden geçiyor. Gözlüğümün büyüleyici gözlerimi gizlediğini söylüyorlar. Hemen Dexter'ın paketini de açalım. İşte Dexter'ın sırt çantası. Dexter oldukça tarz bir çocuk. Kıyafetleri gerçekten de harika. Mavi kareli trench coat şeklinde bir ceket. Dar streç tarzı pantolon. Arkasında bir penye tişört. Elinde gözlüğü. Evet Dexter, sen burada bekle. Şimdi de Cool Kraliçenin kızı Düşes Swan. Hem büyüleyici bir şekilde zarif beyaz kuğu hem de müthiş rekabetçi siyah kuğu. Benim hikayem daha çok ilgiyi hak ediyor. Bir kuğuya dönüşebiliyorum ve bir de su üzerinde dans edebiliyorum. Çok sinirlendiğimde tüylerim uçuşmaya başlıyor. Gerçekten çok güzel. Saçları yandan bağlı ve başında tüy şeklinde tacı var. Dexter'ın yanına koyalım. Şöyle dursun. Sizden şunu göstermeyi unutmuşum, bakın. Bunda ne özellik var? Şimdi bu sarı saçlı, aslında bundan bir tane daha siyah saçlı bebeğimiz olsaydı böyle saçını çıkarıp siyah saçlı bebeğin saçını buna takabilirdik. Çünkü saçları değişiyormuş. Sarışın kız bir esmer kıza dönüşebiliyor. Çok farklı oldu gördüğünüz gibi. Evet, yine böyle takabiliyoruz. Tabii bir tane bu bebekten olduğu için değiştiremiyoruz. Farklı yapamıyoruz. Çünkü bir tane. Şimdi de Monster High bebeğimiz Ghoulia Yachts var. Onu açalım. Bu da zombinin kızı. Bu bebeği çok uygun fiyata aldım. on yedi liraya. Şu bebeği yirmi T L'ye aldım. Dexter Charming bebeğini de yirmi dört doksana aldım. Gözlüğü üzerine takılmış. Plastiğinin. Dursun böyle şimdi. Fakat çok güzel. Videolarda bir sekreter rolünde oynatabiliriz. Son bebeğimiz de Disney Minnie Mouse'dan Stefie Love bebeği. Stefie Ivy Love çok var bende ama Stefie almamıştım. Hemen açalım onu da. Güzel, havalı bir kıyafetiyle birlikte bebeğimiz. Güzel bir bebeğimiz daha oldu. Stefie Love. İçinden iki tane tokası da çıktı. Sanki rüzgar gülü gibi ama çiçek. Evet, çiçek desenli bir toka ve fiyonklu bir toka. Oldukça güzel, uzun bir gece elbisesi. Üzerinde Mickey desenleri var. Ayakkabıları kırmızı ve büyük puantiyeli bir fiyonk var burada. Yine puantiyeli bir bolerosu var elbisesinin üst tarafında. Siyah bir de kolyesi var. Elinde siyah bir çanta ve kırmızı bir bileziği var. Yere takalım şöyle.
Rastgele takalım işte bakın. Güzel bir bebek bu da. Birbirinden güzel yedi tane bebeğimizi paketinden çıkardık. Çok e, uzun süreli durmadık üzerinde, incelemede. E, çünkü çok vakit alacak. Liv okuldan sonranın başı ne kadar büyük görünüyor buradan. Belki saçları çıktığı içindir. Her bebeğin farklı şekli var tabii ki. Hepsini severek, beğenerek aldım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir çocuklar. Başka oyuncaklarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bana mısın demiyor. Suratıma bile bakmıyor. Ay çok kendini beğenmiş. Sen de o kadar güzel olsaydın hiç kimseye bakmazdın. Çok yakışıklı bir çocuk. Evet yakışıklı ama kendini beğenmiş. <laughs> Bütün kızlar peşinde. Ne yapsın çocuk? Neyse boş verin kızlar. Hadi biz eğlenelim. Aa şey yapalım mı? Makyaj. Bana makyaj yapsana. Barbie hadi. Ha, tamam. Dur makyaj malzemelerimi getireyim. Hadi bakalım Teresa gel. Getirdim makyaj malzemelerimi. Biraz abartılı yap ama. Pijama diye giydiğin şeyle herhalde abartılı makyaj olur. Nasıl oldu? Felaket. Aşırı abartılı. İyi iyi ol. Güzel olmuş Barbie'cim. Eline sağlık. Ben beğendim.
Hmm, Barbie'nin makyajı bu kadar olur. Beğenmedin mi? Ancak bu kadar yaparsın, bir şey söylemeyeceğim tatlım. Canım ben beğendim Barbie'cim. Neyse poz ver, çekiyorum. Barbie bana da yap. Her gün güzelleşmek için makyaj yapıyoruz zaten. Şey yap bana, çirkinleşmek için. Çirkinleşmek için mi? Evet evet. Bak şöyle mesela kaşların bir şey kalın yap. Hmm, buraya bir ben koy. Komik olsun, biraz gülelim. Tamam. Yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Ben de ilk kez deneyeceğim böyle bir şey. Dur, hiç kıpranma. Kızlar, hazır mısınız Nicki'yi görmeye? Nicki, önce sen kendini gör.